Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık ve huzur versin. Bu videoda da Clifton avokadolarda dökülmeye bakacağız. Sahibiyle konuştum telefonda. Çok dökülme oldu dedi o sıcak havadan sonra dedi. Burası evin kenarında bir ağaç olduğu için dökülen avokadoları toplamışlar. Ama yine de şurada dökülmeler var arkadaşlar. Bunlar Alanya'da Clift erkenci diye söyleniliyor. Ağustos'ta olarak da söyleniyor. Zaten hasat edilmesine de bir ay kaldı. Bayağı büyük şu avokado yani. Bir ay içinde daha da büyük büyük olurdu ama bayağı bu sıcak havalar bu avokado cinsini de olumsuz yönde etkiliyor. Bakın şuralarda bayağı var. Gayet de büyükler yani. Şöyle. Bakın bayağı dökülmüş. Burada sizinle bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Güney Asya dediğimiz ülkeler, Endonezya, Malezya, Bangladeş gibi yerlerde dış kabuğu düz olan avokadolar yetiştiriliyor daha çok. Yani okuduğum kaynaklar da öyleydi. İzlediğim videolar da öyleydi değerli arkadaşlar. Ben de orada bazı YouTube kanallarını takip ediyorum. Yani hiç böyle dışı puturlu olan avokado çeşidini görmedim. Dış kabuğu bu şekilde düz olan ya da bizim burada red dediğimiz red cinsi ya da ona benzeyen avokado çeşitleri yetiştiriliyor daha çok. Ya daha doğrusu has tür hiç avokado videosu izlemedim. Hiç öyle denk gelmedi. Çok aşırı derecede video izledim ama okuduğum kaynak da öyle söylüyordu zaten. İsrail gibi, Meksika gibi, İspanya, Amerika gibi ülkelerde daha çok has çeşidini yetiştiriyorlar. Okuduğum kaynaklar öyleydi yani. Bu bilgiyi de burada paylaşmak istiyorum. Yani Güney Asya ülkeleri daha serin düşüyor. Oralarda dış kabuğu düz olan, yeşil olan avokadoyu ekiyorlar, yetiştiriyorlar. Daha sıcak ülkelerde de has türü avokadoyu yetiştiriyorlar. Yani İsrail'de has türü daha ağırlıkta. Geçen yıl avokado hiç olmadığını söyledi Clifton'larda. Bu yıl bayağı var dedi ama anlaşılan çok dökülmüş. Yani aslında o kadar çok meyve yok şu anda. Bayağı bir dökülme olmuş anlaşılan. Şöyle kocaman kocaman olmuş. Ama o sıcak havalardan bayağı da bir dökülme olmuş değerli arkadaşlar. Şöyle.
Yani bu düz cins avokadolar fazla sıcağı sevmiyor. Şurayı da sulamışlar. Geçmeye çalışayım. Şöyle. Çok da suladığını söyledi. Çok sulaması, biraz fazla sulaması zarar vermez. Çünkü burası yamaç bir yer. Düz bir arazi olmadığı için suyu fazla tutmuyor zaten. Yani susuz kalmamış hiç ağaçlar. Zaten şu anda da sulanmış. Bakın yalak usulü sulanmış, damlama usulü değil. Şu meyveler bile kalsa, biraz da para etse sahibi de yeter. Kendisi de öyle söyledi zaten. Bazıları diyor işte avokado bir kaç yaşında kaç tane meyve veriyor ya da şu cins. Tabii insanlar da haklı, merak ediyor bilmedikleri şey. Çok acayip de karşılamamak lazım ama bir fabrika değil yani, ağaçlar soğuktan sıcaktan etkileniyor. Yani çok meyve oluyor, dökülüyor ya da yıl seçiyor. Yani bir baskı makinesi değil sonuçta bunlar. Birer bitki, birer canlı. İnsanlar ya da hayvanlar gibi ruhları olmasa da sonuçta canlı varlıklar. Birer makine değil. Baskı makinesi değil yani, böyle belli bir miktarda meyve basmıyorsunuz. Sıcaktan da etkileniyor, soğuktan da etkileniyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.